Selamlar arkadaşlar. Şöyle son bitti. Yone aldım abi. Bayağıdır Yone oynamıyordum. Güzel bir Yone videosu olsun dedim. Bir Yone çektim. Bunlar bu şekilde olacak. Karşımda Lucian var. Bayağı zor lane olacak ama bence rahat kazanırız diye düşünüyorum. Çok safe oynamamız lazım bu lane'i. Çünkü dürtmeye başlarsa bayağı yorar bizi ve lane'de farmlarımız, teleportumuz da yok. Bunun teleportu var ama üç level'e kadar sabredeceğiz lane'de sadece. Güzel. Hortumu aldım. Biraz sakin ve yavaş lane. Bu tarz lane'ler çok zor lane'ler arkadaşlar. Oynaması bayağı zor lane'ler. Ee, nasıl desem, çok dikkatli ve düzgün oynamanız lazım lane'i. Yoksa çok loss atır, ağır loss atır yani. Allah bu. Çok uzak duruyorum yine. Çünkü farm bitecek zaten. Hasar yemek istemiyorum. E atıp vurabilir. Yine safe duruyorum. Farm kaçırmış mı? Kaçırmamış galiba. Yok, kaçırmış iki tane. Sıkıntı yok, kaçabilir farmlar. Önemli olan burada hayatta kalmak arkadaşlar. Yani bu tarz lane'lerde üzülmeyin. Ya işte farm kaçtı, bir şey kaçtı falan diye hiç üzülmeyin. Bu tarz lane'lerde önemli olan şey hayatta kalmak. Çok güzel, bana vurduğu gibi kuleden de hasar yedi. Güzel. Tamam, E'sini aldım. Çok zor lane ya. Aşırı zor lane. Lucian çok güçlü early'de abi. Ama bir yerden sonra çok rahat dövebilirim çocuğu diye düşünüyorum. Ya Q'su yok şu anda, rahatız. Alalım hortumu. Belki deneyebilirim bir şeyler. Güzel. Ace'i bozuyor ya bizi bir tık. Ace'i bir tık bozuyor. Ama yani çok da geri değiliz ya. Değil mi? Çok farm kaybetmedik. Azar azar kaybediyoruz sadece. Lan Q'suz kaldık ya. Şuradan alabilirsek aynen. Şuradan deneyeceğim ya bir şeyler. üç olduk. Denemem lazım. Ward'am çıktı. Shaco dikkat abi. Oraya ward mı atmış adam kendi bluesuna ya? Aa, öldü o. Lucian da orada çünkü. Orası G G ya. O teleport İş yapar mı? Kaçamaz ki Shaco. Orası lost ya. Zorlama zorlama, çık. Çok kötü ya. Bu baya kötü. Ah be. Stun mı attı? Ne yaptı çocuk? Arkadaş baya kötü oldu ya. Keşke devam etmeseydim bizim takımla. Belliydi böyle bir şey olacak arkadaşlar ya. Yok, öldük. Of ya. Jason'ın teleportunu gördüğüm zaman salsam hem mid çok kötü oldu hem kill alamadık. Hmm, biraz kötü oldu bizim için bu ya. Mid'de kalıp farm isteydim bayağı karlı olacak. İşte takım arkadaşlarımız da bizi geri düşürebiliyor bazen oyunda. Bu gibi durumlara dikkat etmek lazım. Bu arada videoyu durdurup beğenirseniz çok tatlı olur ya. Bak bayağı geri düştük oğlum, bu ne ya? Geri düştük abi.
Hayvan gibi geri düştük. Çok fena. Şu an şu lane var ya, çok zor toparlaması. İnanılmaz zor.
Alemde de
Ve gank lazım acil ya. Shaco'nun bokunu yattık aşağıya. Gelmesi lazım Shaco'nun buraya.
bazen
Bir level diff yedik.
onunla savaşmayı gerektirir.
E, üç beş vursa yeter ya. Ben Allah büyük X P'sini de böldü. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, şu andaki şu, şu yeterli benim için. Şu vurdu hasar yeterliydi. Aynen. Base atarsa bayağı iyi olur. Çok güzel base attı. Güzel. Sıkıntı yok. Ya bu gank ne için önemliydi? Farm alabilmem için ve lane'i durabilmem için önemliydi. Şu an az da olsa toparladık ya. Bir bottan saldırı alabileceğim. Bir de minyon kaybettirdik Lucian'a. Bir tık level değiştirdik durum ama teleportu yoktu. Evet, attı teleportu çocuk. Viego ne yapıyor lan? Bu ne oğlum? Oha, full armor almış çocuk. Viego biraz tehlikeli. Saldırısı bot alalım. Tamam, Vision Ward alayım bize gank için. Ölür mü ki ya? Ölmez bu ya. Dönüp keser ha Shaco'yu. Baksanıza abi şuna. Yardım et lan adama.
İblisler şekil
Yok abi ölmez adam. Armor bot artı armor almış. Bu da armor almış. Full A D miyiz? Ay Shaco A P oynasaydı keşke ya. Neyse zırh deşme alırız ya. Eskiden full A D olunca üzülüyordum ama şu an zırh deşme olayı geldiği için oyuna sıkıntı olmuyor. Tamam aldım bunu. Çok güzel. Yone'ye bulaşılmaz abi. Yone güçlü çar. Öyle şey gibi değil yani. Öyle vurayım şey yapayım bir çarı değil yani. Oğlum bu ne lan? Minyon hasarımız çok az ya. Hemen itmem lazım lane'i. Bir tane plate alırsam çok tatlı olur ya. Bir plate almam lazım acil buradan. Zek gelir mi ki? Görmüyoruz o Zek'i. Peki Zek botta da şu anda ya. Güzel güzel güzel. Ignite'ım olduğu için avantajlıydım takasta. Onun teleportu var. Lucian ne teleport almış bilmiyorum. Lucian'a lane'de teleport almak bence useless. Bir şampiyon pataklama şampiyon. Yani lane dönmesi gereken bir şampiyon. Teleport şampiyonu geri düşürüyor. Base'i bozmaz bizim. Güzel. Farm'da bakın kırk altıya elli üç. Oyun başı farmda benden ne kadar öndeydi. Şu anda farmda benden ne kadar geri. Önemli olan dediğim gibi lane'de hayatta kalıp o üç beş farmı almak. Ondan sonra zaten Lucian A D carry olduğu için biz tabi A D carry'i çok rahat kesebilen bir şampiyon oynuyoruz abi. Bir de mid lane şampiyon. O A D carry şampiyonu. O yüzden çok rahat kesiliyor. Uf, top lane çok sıkıntı. Adam altı yüz gold veriyor. Shaco A P'ye döndü. Allah razı olsun. Ah güzel güzel.
Aa, bir bot lane'de onuncu A D C Ziki şeyi geldi arkadaşlar. Kolu geldi. Soraka'dan. Sarıbot Soraka'dan hem de. Abo. Abo abo. Sarıbot Soraka ne oğlum? Thresh mi oynuyorsun sen? Sarıbot niye aldın? Çok kötü. Vallahi çok kötü. Sarıbot Soraka baya kötü bu arada. Sarıbot ne abi? Tırsıyorum. Güzel. Bakın geri sayesinden gelen bariyere bakın. Bayağı sağlam bariyer ama vardı şuralar atmak lazım ya. Az geri duralım. Öldü mü? Hadi be ölsün artık ya. Adam çıktı gitti abi. Ultimiz geldi. Çok güzel, çok güzel. Shaco süper ya. Ah be, bir Q daha çıkaydı iyiydi be. Allah, böyle bir şey mekanik yokmuş lan böyle. Öldük. Lan böyle mekanik yokmuş. Aa! Q'ya flash'la çeviremedim abi, olmuyormuş. Denedim, olmuyormuş, öyle bir şey yokmuş. Hadi Shaco yap bir şey, adamsın lan Shaco. Adamsın lan. Tamam güzel Shaco. Bu arada nerf yedi A P Shaco biliyorsunuz ama iş yapıyor. Ya bunda nasıl flash Q olmuyor ya? Q'mu flash yönlendiremiyorum abi. Önce mi atmak lazımdı Q'yu aynı anda bilmiyorum ki. Allah kaç kaç geliyor. Pasifi var mı? Var, bulaşılmaz. Varsa bulaşılmaz ama şu farm alıp plate alabilirim ya. Can çalmam yeter. Allah şu milyon ölsün. Güzel. Güzel güzel. Bölünecek ama kesebilir mi bölündükten sonra çocuğu? Yok, Lucian geldi. Tüh. Tüh tüh tüh. Neyse pasifini aldım en kötü ya. Çıkalım, ileri geliyormuş. Ben base atacağım hızlıca burada. Aa, güzel para var üstümüzde. Lucian bozmaz base'imizi ama farm kaybedeceğiz ya. Şöyle, eğer rakip takımda Zac olmasaydı Rüzgar Hiddet'i alabilirdim. Niye Rüzgar Hiddet'i alabilirdim? Lucian çünkü Rüzgar Hiddet'i alacak ve kaçabilir benden. İki kere hem Rüzgar Hiddet'i hem de eskiyle kaçabileceği için alabilirdim ama hmm, yani karşı takımdaki pickler biraz uzun fight istiyor pickleri. O yüzden alamayacağız. Adam var ya, mahvettim mahvettim. Adam Vision var da vurmaya pişman oldu şu anda arkadaşlar.
Allah! Lan oğlum dur lan Zeki. <laughs> Şak diye atladı kucağıma ya. Supportumuz sıfır üç oynayıp sarı bot çekip trollüyor kardeşlerim. Evet yine cenabetten nickine O T P Kerizix. O T P'ler neden böyle arkadaşlar bilmiyorum ya. O T P'li yaydıklarından beri T R server'ın hali kötü ya. LoL'ün hali kötü hatta. Sezon üçü dördü hatırlarsınız ne kadar güzeldi o zamanlar League of Legends. Şu anki haline bakın ya. Rezillik. Aynen ölü sonra ona kardeşim aynen. Besleyin hızlı hızlı o adamı ki taşısın oyunu. R alsa kesiyor derken de atıp kesmiş herif. Yok. Arındırlı oynuyor bir de. Abo o ne abi? Tüh be biz alsaydık keşke. Oo duşuna vermiş bir de çocuk. Git lan Zek. Bunun pasifini almışsın değil mi? Şunu bir keselim abi. Hop öyle bakalım aslan parçası. Öleceğim ama Word mü? Farm al. Farm al, farm al. Box'ta farm al. Sana yarasın en azından bu kill. Ah para etmedi be. Rakip takımdan da böyle adamlara savunmacılar geliyor ya.
Azakan bir çizgidir.
Kafayı yiyorum ya. Oğlum bas git şu lane'den ya. Bir git ya. Ya git oğlum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim nereden geliyorsunuz bana ya? Bir git ya. La bas git la. Bas git bebe, X P bölüyor ya. Teslim ya Zeki. Hemen adamı savunuyor. Bas git lan. Bebeğe bak ya.
Azıkan yanlış.
Şunu öldürün ya. Öldürün şu köpeği. Hemlere bak. Şunu öldür ya Jinx. Ulti multi at ya. Ölsün herif. Lan bas git oğlum git lan. Uzak dur lan. Öl lan. Tüh ölmedi. Uluşun ultiye bak. Harbi yolun sonuymuş o ulti. Neyse öldü zaten. Onu yamyam gibi girdim oraya. Güzel asistimi aldım tertemiz. Ben bunu taşırım ya maçı da. Şu Soraka'ya çok kinlendim ya. Aşırı beğendim çocuğu arkadaşlar. Çıktım vallahi direkt. Keşke çıkmasaydım ya. Heyecanlandım orada. Öleceğim de çıktım. Vur kuleyi keseriz onu vur. Ah ama hep böyle oluyor ya. Hah yeter be gıcık oldum. Öl lan artık.
Keşke dinleseydim.
Help lan help lan. Q mu bir şey atın lan adama.
Ya buradan çıkmam lazım. Güzel. Oynadık burayı. Gel bebeğim gel. Neredesin? Oradan gidiyor. Okey. Güzel oynadık burayı. Gel gel gel. Oy neydim lan öyle. Dönüp vursa ölür müyüm lan? Of, yaklaşamadım herife. Çok bozuk ya Jinx'in W'su. Maçı taşıyacağım gibi ya. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Maç win'imiz var. Hı, gel bakayım buraya, gel gel gel. O item lan.
Durmak yok. Zaman.
Bakar mısınız Char'ın gücüne arkadaşlar? Bir tane Q. Ah be, bir tane Q atsam biliyordum.
Kuşku ve korku.
Gel buraya, gel gel. Lan bir Q atayım lan. Bir Q atayım lan. Oğlum yürüyemiyorum. Bu ne? Bu nasıl bir C C lan? üç gün stun yedim. Çüş. üç gün stun yedim lan. Aa, flash attı herif. Vursana Jinx. Şimdi vur, vur sana. Oğlum Morgan'ın Q'su neymiş? Müebbetin tillanı yedim. O ne? üç gün stun yedim.
Uyku zayıflarından
Kesebilirim bence ya. Ah be, kesemedim. Peki Jhin yardım etse bana. Çok tırsaksın la. Şu red buff'ı araktım arkadaşlar hızlıca. Ejderhayı oynamak lazım ya.
iki alem.
Ne oldu? Topta bir şeyler var. Hmm, Ejder'e geleceğim, Ejder'e. Ejderha almamız lazım abi. Niloş'un topta Ejderha free. Zek nerede? Oğlum çok armorları var ya. Aşırı armorları var. Lan niye çıkmadı bizimkiler oraya zorluyorlar? Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan oğlum lan. Lan oğlum lan.
Kim değiştirir?
Aa, Zek öldü. Biliyor musun Zek'i? Ignite mi attı bizimki? Çok güzel. Abi yeter ama ya. Bu ne? Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir kitle kontrol arkadaşlar? Yürüyemiyorum la. Ha, Baron gidiyor. Ya Baron gidiyormuş.
Fırtına. Çelik ve
Çara bakar mısın? Direkt tek attım abi.
Bulamadığın huzuru.
Aa, flash attı ya. Neyse güzel, Jinx'i kestim. Güzel, Jinx'i kestiysek sıkıntı yok abi. Morgana'ya dikkat etmemiz lazım.
Parmak
Gel buraya gel. Gel gel gel. O ne? O dibindeyken gözükmüyor herife bak. Heh. Kaçmayı düşünüyor bir de benden. Gel bakalım buraya. Güzel güzel. Daha zırh deşme de almadım. Zırh deşme aldım, tek atacağım direkt. Buraya alalım abi. Morgana Zac buraya mı gelecek? Yok gelmiyor Zac. Güzel.
Gel.
Morgana ne haber lan? Morgana çok cringe ya. Abi yine geldi şeyler, Jinx'ler, Jinx'ler. Allah öldü de diğerini nasıl keseceğiz? Lan Soraka gelsene oğlum, ne yapıyorsun?
Bulamadım.
Ne adamsın ya. <laughs> Allah'ım ya, bana niye böyle adamlar geliyor? Lan zaten leşsin. Oynasan da oynamasan da ben taşıyorum. Bunlara oyun kazandırmayacağım. Bunlara oyun kazandırmayacağım. Ben oynamazsam kazanamazsınız oyun. Oynamayı saldım ben. Bok gibi oynuyorum demek yerine oynamayı saldım ben. T R'nin bu şeyini biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer birisi bok gibi oynuyorsa trollüyordur arkadaşlar T R'de. Ya da şey e, kaybetmemizi istiyordur. Tabii. Böyle çok kötü oynuyorsa böyle Sorakalar falan mesela Clancy'li leş gibi oynayanlar. Kesinlikle arkadaşlar e, kötü oynamıyor. Onlar faker. Ama e, istemedikleri için kaybediyoruz oyunu tabii. İstemediği için kaybediyoruz. Yoksa bir ve iki atabiliyor botta bu arkadaş. Faker çünkü. Faker'dan daha da üst seviye hatta. bir ve iki atabiliyor çünkü LoL'de. Allah'ım şu tipler nasıl, nasıl aynı ülkede yaşayabiliyorum ben bu insanlarla ya. Şu adam benimle aynı ülkede yaşayıp aynı oksijen solup Türkçe konuşabiliyor ya. Enteresan. Ben şuraya da alayım mı hızlıca? Şaka A P olduğu için red'e pek ihtiyaç duymuyor. Benim daha çok ihtiyacım var. bin beş yüz elli gold. Şu item biterse rahatlayacağım ama hmm, aslında bir baron yapsak mı ya? Yılanlasak baron, çok free baron var ya. Adamların ruhu duymazdı. Sonra A F K bekliyor. İyi, en azından A F K bekliyor. Ban yer ya. Büyük ihtimal yemeyecek. O yüzden West oynayın diyorum.
Korkunun
Evet tamam. Hmm, shutdown Morgana aldı. Güzel. Bayağı word. Shutdown eninde sonunda biri alacak daha. Adam ölümsüz değil. En azından başkasının alması iyi olmuş.
bazen bu maskenin altında
Baksanıza yürüyemiyorum. Ah yürüyemiyorum ya. Çok C C var abi. Q S S kurtardı bizi ama güzel. Ben full Jinx'i keseceğim ya. Jinx çok tehlikeli ama hmm, ebedi almıyor. Güzel. Biraz daha can istiyor Jinx. Çok güzel. Bir kanasomuş alsak iyi olur ya bence. S S'imiz yok. Dikkat edelim abi. Aha o ne? Geliyorum abi.
dan ölür.
Geliyorum geliyorum. Oyala oyala geliyorum.
Nerede herif? Burada bir yerde. Güzel. Burada mı? Güzel. Güzel vurdum ama takım bir şeyler yapabilir mi? Yok, yapamıyor. Tüh, kötü oldu, alamadım adamı. Jhin harbi sorunlu ya. Hadi abi oyna buraya. Güzel güzel, gel buraya Zeker. Aha öldük. Kimse yardım etmiyor, tek başıma oynuyorum oyunu yine ya. Dört kişi, bir kişi önüne geçmiyor adamın. Baron yetişmeye çalışıyorum şu anda. Evet, Baron'u resetledik. Alamadık Baron'u. Ay. Herkes öldü. Çok güzel. Ha, bir şey yapamadık. Kim bana vuruyor? Hmm, çok vurmuşlar. Ya taşıyamıyoruz ya oyunu. Ne yapacağız? Hmm, ultisini aldık. Ultim gitti. Kötü oldu bu. Jace ölme be. Hmm, burası buraya yardım lazım Shaco. Shaco gel Shaco. Lan Jhin ne yapıyorsun lan deli çocuk? Oha, tek at lan Jhin çocuğu. Aa, Shaco gelmiş. Lan biz buraya. Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur hadi. Hadi lan. Gel buraya gel. yedi yüz gold mu? Oha. Morgana'ya bak. Ne bereketli çıktı Morgana. Hadi burada Shaco bir şeyler yapıyor. Unix ölüyor. Çok güzel. Bu abi yok ettik adamları. Detans lazım bana ya. iki bin üç yüz gold. Bu oyunu hızlı bitirmezsek adamlar yok edecek. Sorak oynamıyor oyunu. Vur öldü bu. Zırh deşmem olduğu için arkadaşlar bana mısın demiyorum yani.
E şimdi şu an farmları salıp buraya vurması lazım ki. Benim farmları almam lazım canım az olduğu için. Adam milyonlara vuruyor abi. Levejler yirmi dört saniye diyorum. Hemen base atayım. dört yüz A D'miz var abi. yüz otuz yedi armorumuz var. En kötü saldırısı botunda yok ama armor alırsam vuramaz çar ya. Şu an iyiyim ya. Flash'ım falan da var. Bir flash bir şeyler yapıp oyunu bitirebiliriz. Şu şeyi kesmem lazım. Jinx'i kesmem lazım. Jinx çok tehlikeli abi. Biliyorum hacı. Kimse yok zaten ya. Aldık orayı. Q S S'in canlı yerim ya. Gel buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Güzel. Güzel lan. Jhin arada iş yapıyor ya. Arada W skill tutturup iş yapıyor yani çocuk. Bunu da yakalarsak. Yakala yakala. Yakala şunu yakala. Aa, Soraka işe yaradı arkadaşlar. Güzel, onu keselim. Kime niyet, kime kısmet bir Soraka kardeş. Önde durayım da ölmesin. Biter oyun ya. Şu farmlar bir sal lan. Güzel. Direkt atla Soraka. Bitir abi oyunu. Şu oyunu bitirelim, çıkayım şu oyundan ya. Soraka dokuz x ya. Küfür. A F K, hakaret. Her bok var herifte ya. Fit, mit. Her bir cacık var adamda acı. Bitiremedik oyunu. Çok tanklar ya. Vur abi, vur vur. Tamam güzel. Devam ki. Bitir oyunu. Bitir iki oyundan çıkalım ya. Eziyet oldu bana bu oyun lütfen be. Teşekkür ederim ya. Oh be. Adam sinir hastası yapar ya T R'de oynatmak. Deli eder adam böyle. Elim ayağım titriyor sinirden. Şakoya vereceğim onları ya. Şeker mi şako muydu? Tabii ki şako kardeşim. Güzel oynadı çocuk. Eline sağlık şakocum. Ama Soraka ban yemeyecek ya. West olsaydık on dört gün bana vardı şu an şu hareketiyle. on dört gün net bana vardı. T R'de sıfır ban yapıştır devam edecek trolleme arkadaşlar. Şimdi report diyeyim eşşoğlu eşeği. Küfür, hakaret, bilerek besleme. Sonra garip. Alanınızın aynen küfür de bir de Morgan'dan küfür yedik. Arkadaş bu nasıl server ya? <laughs> Ya banlanmıyorlar arkadaş, banlanmıyorlar. Neyse iyi ama iyi taşıdık, altmış beş K vurmuşuz. Abi Yone tam bir ve dokuz şampiyona. Görüşürüz, teşekkür ederim arkadaşlar. Canlı yayınlarını bekliyorum. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.